Arkadaşlar İlayda gelmiş. Beni bekliyor. Ee, kendisi Gabardağ'ından benden daha hızlı geldi. Ben daha gidemedim bile Kızılay'a. Evet arkadaşlar, İlayda'yla buluştuk. Bugün vlog çekiyorum.
Fark ettim. Ama sen yine beni çok göster.
Törekent'e mi biniyoruz? Hayır, Koru'ya biniyoruz.
Hayır kanka.
Kanka nereye çıkıyorsun salak?
Sen sürüklüyorsun.
Ben metro cahiliyim zay.
Ben metro bilginiyim.
Arkadaşlar İlayda'yı zor buldum. İlayda Gabardağ'dan benden daha önce geldi.
Gerçekten.
Vallahi o- ama erken çok hızlı geldim. Yani evden çıktıktan <laughs> evden çıktıktan sonra hızlı geldim ama saçımı yaptım.
Bacı beni çekme dedikçe beni çekiyor.
Makyaj yaptım geldim. Evden
Uzun sürdü. Bir saatten fazla sürdü.
ama evden çıktıktan sonra
Ha, makyajı bayağı yapmışsın. Güzel olmuş.
güzel olmuş mu? Evden çıktıktan sonra hemen geldim.
E zaten evden çıktıktan sonra seni tren getiriyor buraya.
Başka kim getirecekti?
Yürüyerek gelmiyorsun ki.
Yürüyerek gelsem uzun sürer kız.
Bir de story falan attın tabii. Fenerini açtım.
Davul çalıyorlar. Kanka oynasam bence.
Darbuka kanka.
Davul.
Ne yapıyorsun?
Davul.
Geç oyna da çekeyim ama ilahi söylüyor gibi sanki adam.
Bu nasıl darbuka kanka?
Davul mu kanka?
Darbuka. <laughs> Aa, merdiven mi çıkacağız Eren? Ben o kadar merdiven çıkmam.
Şöyle bakın. Yani yakın göstermeye çalışıyorum.
Bakayım.
Yani
Peki böyle şekerli, çiçeksi bir koku.
şekerli
İstesem isteyen.
hmm. Hayır.
Bombshell.
Koklayayım.
Bu Victoria's Secret çok güzel kanka.
Şu.
Ben geçen alacaktım, yoktu.
Kaç lira?
Ay, aynı fiyattır.
elli mi- ka- kaç milim aldınız bilmiyorum ama tabii aynı fiyat değil.
İki tane aldım.
Ay zaten iki tane birini mi de iade etmek, birini iade edemezsiniz zaten, öyle bir şey yok.
Evet, bir
Siz kampanyalı anladım ama şimdi şöyle düşünün.
ötekini açtım.
Kampanyalı bir ürünü almışsınız. Onun tekini nasıl iade edeceksiniz şimdi? Biz onu kaç paraya sayalım?
Ha.
Değil mi?
O yüzde yirmi beşe işte.
Ha, tabii.
<laughs> Olmuyor mu?
Manyak seni. Niye beğenmediğin şey alıyor?
Öyle ikili kampanya öyle bir şey olmaz. Ancak değişim yapılabilir. O zaten onun iadesi için de gitmeyin zaten.
He, e, bir tanesinin değişimi olur değil mi?
Değişimi yapılabilir ama iade hakkınız öbür tarafta da yok zaten.
He, tamam.
Hani ikili kampanyada almışsınız.
Ha tekini değiştirebilir mi şu an?
Değiştirebilir. Onu zaten baştan söyledim.
Ha tamam.
Ama hani iade için öbür tarafa yönlendirmiyor. Orada da iadesi yapılamaz.
Evet çünkü altmış bin olmaz.
Evet, evet aynen ikili.
Değiştirelim o zaman. Bakayım ona.
Bombshell bu da.
Ay düşürdün kız. Bu mu Bombshell?
Bak lan.
Kanka çok güzel. Bunu al.
Emin misin?
Demek ki bu kadın işinin ehliymiş. Arkadaşlar ileride parfüm almış. Parfüm. Bir parfümden iki tane almış. Tamam Allah kahretsin. Dürüm mü yesek?
Olur.
Ama Seyren'in dürümleri küçük ya.
Evet çok küçük, başka bir şey bulalım.
Parfümünü değiştirdik. Burger mı yesek? Yok geçen yedim onu ben, olmaz.
Ama geçen ben yoktum ve beni çekiyorsun şu an.
Oh! YouTuber ol.
Ver ben seni çekeyim.
İstemiyorum.
Ya o zaman beni çekme. Emoji memoji koy. Bir şeyler yap.
Uğraşamam.
Hayır uğraşacağım. O zaman sen...
Senin, senin ünlü bir arkadaşın var. Alış artık bunlara.
Ankastram var benim.
Last Christmas I gave you my heart.
Yersen. Kanka biz perşembe sunum yapacağız. Bizim daha şeyimiz yok.
Ben Perşembe de gelmeyeceğim.
Geleceksin artık. Çünkü e, Nermin yapmış sunumu. Bugün şey yaptım.
Aa, ya. Ama o zaman onun emeğinin üzerine konmak gibi olur.
İşte Sude'yle konuşuyorduk. Ben bir şeyler hazırladım dedi. Bu akşam hemen başla.
Valla sizin yanınızda video çekesim gelmiyor.
Ben seni çekeyim diyorum.
Başkası çekince ben utanıyorum.
E, kendi çekip paylaşıyorsun.
Başkası çekince utanıyorum. Tamam sen çandın.
Olsun. Niye utandın?
Şimdi arkadaşlar yemek yemeye geldik. Utanıyorum. Kapatamam.
Şampuanlayamadım ama.
Boyunca şampuan neymiş?
İlk gün şampuanlamıyorsun ya.
Ben şampuanla yıkadım valla.
Boyanın arkasında ilk gün şampuan önerilmez yazıyordu. İlk boyayı akıtırken.
Kanka sen şakasın, ben şampuanla yıkadım yani çarçak.
Ama keşke ben de yıkasaydım. Ama bak senin şimdi şuralarında falan belli.
Evet.
İşlemsi çünkü. İşlemsi.
Aktı ama biraz. Neyse arkadaşlar yemeğimize gidiyoruz.
Saçları
Çipsi söyledik.
Nasıl?
Sos acı biraz. Güzel bu arada. Sarıyor.
Durduruyorum.
Ya. Ben kendi kendime çekerim merak etme. Arkadaşlar az önce oturuyorduk, yemek bekliyorduk. Bir tane kız yanıma geldi, dedi ki, aa dedi ben seni TikTok'tan tanıyorum, videolarını çok seviyorum. En büyük hayranım benim dedi. Çok mutlu oldum ama o kız gidiyordu. Bu çok güzeldi kız. Bak bunu izliyorsan seni öpüyorum. Çok güzeldi. Sarışın böyle. Bilge çok güzeldi. Çok güzeldi aşkım.
Başka bir tepki vermedim.
Dedim o ne alaka? Kız çok güzeldi. Aşırı mutlu etti beni. Ve tam o sırada da İlayda üf beni çekme beni çekme falan yapıyordu.
Tuzu koyunca güzel oldu mu tuz?
Yani yine şu şey yok. Farklı bir şey söylesek daha iyi olurmuş.
İşte yediğimiz daha güzel.
Evet.
Bunu beğenmedim arkadaşlar.
Ama karnımı doyurmak için.
Çok sebze sebze ya. Bu kadar sebze hayal etmemiştim ben.
Hı hı.
Ve ben sebzeyi sevmem.
Tavuklusunu söyleseydik belki daha iyi olurdu.
Kanka şimdi bu danalı ya. Şimdi çok fazla etimsek olur diye. Ve tuzun tadı da yok. Bir de şeyin tadına bakalım.
Şimdi Tavuk.
Evet. Hmm, güzel.
Hmm.
Ablam bunu evde yapıyor.
Gerçekten güzel.
Ben bunun ördeklisini yiyorum. Şeyde.
Ne?
Ördek etli.
Ördekli.
Evet.
Ördek.
Pekin ördekli.
Ördek.
Evet. Ve çok güzel gerçekten.
Deneyelim.
Ee, Kırkçay'da da var.
Deneyelim.
Soslar çok acı ya. Çok güzel ya tadı.
Her türlü güzel sos yok yok yok. Bir daha yap.
Bıktım senden.
Bir daha yap Beyza.
Yapmayacağım.
Beyza çok kötü bir surat ifadem vardı. Vallahi telif atarım bak. Bir daha yap. Beyza. Hadi. Bacım.
Öf, tamam paylaşmayacağım. Evet arkadaşlar, ee, kutu açılım videosu. İlayda'nın Med'den aldığı ikinci parfüm. Bu çok güzel kokuyor ama ya.
Kendi parfümümü koklatıp yaptım ya bunda.
Bir de yanlış vermiş oluyormuş. Ne gülerim ha. Kaç liraya aldın ikisini toplam?
beş yüz yirmi beş.
Çok iyi almış. Buydu değil mi?
Evet buydu. Evet.
Benim almış gibi kullanırken ben.
Ben de seninkini öyle sıkıyorum zaten. Hmm.
Kontürüm gitmiş mi?
Bakayım. Biraz.
Aynam da var ya leş gibi.
Vereyim mi?
Bende de var bundan.
Ben de Elif'ten gördüm aldım. Telefonum var orada kalsın lütfen.
O yüzden dedim zaten.
<clears throat> Okuyamıyorum.
Fark ettim. Of Allah.
Ama çok güzel bu kontür ya. Bacılar bu kontürü alın aldın.
Kolay sürülüyor.
Evet aşırı rahat. Comfortable and alın
Şu an ışıklardan dolayı belli olmuyor. Duruyor ama alık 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 gördüğü gibi değil.
Yiyorsun.
Ama yeter.
Bak işte bunu şey san, çevirmeli san. Nereden çevireceğini düşünürsen.
Ama rengi çok güzel.
En can alıcı noktadayız.
Nasıl çıkartıyor?
Hayır.
Etrafta çok konuşuyor.
Evet evet akıyor.
Bende farklı rengi var, o hiç bulaşmıyor.
Bu akıyor ya. Elif'in de böyle.
Renkten kaynaklı.
Olabilir. Tamam kanka.
Senin karttan çekeceğiz, tamam mı?
Tamam benim şunu bir halledersen.
Kanka onu nasıl hallediyoruz bilmiyorum ki.
TikTok'tan bak. Yapamadım bir türlü. Arkadaşlar kokit olmaya çalışıyorum.
Aha dur. Dur. Ay dur olmadı. Bekle dur dur çözdüm.
Bulaşsın bulaşmasın.
Küçük olacak çünkü senin atkın küçük. Daha büyük atkı taksaydım.
<laughs>
Dur bitmedi.
Bu ne?
Bitmedi de. Tamam. Tamam oldu işte.
Aa, saçım.
Oldu bu arada.
Bu ne la?
Al kanka işte. Kanka kurdelenin biri o da öteki işte.
<laughs> Kanka çekil arkadan. Şimdi arkadaşlar yemek yedik. Kokine almaya gidecek. Ee, ilerideki bana kokine alacak kimse yok dedi. Ben kendime kokine istiyorum dedi. Ama ben kokine aldım. Alper bana kokine aldı. Ama şimdi ileride elinde kokine dolaşacak. Benim elim boş mu olsun? Ben de kendime kokine alacağım şimdi. Ben zaten yolda elimde çiçekle yürümeyi çok seviyorum ve hava çok soğumuş. Üşüyorum şu an.
Kanka ben etekliyim, ben üşümüyorum.
Kokini alacağız.
Işık giyseydin.
Ee, şuradan mı döneceğiz, ileriden mi? Buradan dönecek yer yokmuş.
İleriden döneceğiz daha.
Çok heyecanlıyım çünkü kokini alacağım. Ama kokinanın ucu çok uzun oluyor ya. Kestirelim ucunu.
Kestirelim.
Öyle.
Kanka aldığın kokineyi bir sene... Ben de çekeceğim.
Kısaltayım biraz.
Evet.
Evet, çok uzun olmasın lütfen.
Ne okuyorsunuz?
Fizyoterapi.
Fizyoterapi.
Aynen ben.
Sağlıkçısınız ha?
Evet.
Evet. Bu renkleri benziyor. Evet, güzel düzgün.
Sonra iş alanı nerede? Hastane.
Sağlık merkezlerinde, hastanelerde var. Spa gibi yerlerde de hizmet verebiliyoruz.
Süper.
Makyajım bozulmuş. Göster. Adam çürük verdi. Tamam, üç yüz elli liraya yaptı. Güzel. Merhaba arkadaşlar. Ankara'ya pufu açılmış. Biz de geldik.
Dur başlayalım.
Beyaz çikolatalıydı hani. Kıracağım hadi.
Çok güzel kanka.
Gitmedi. Bunu bana verdiler. Zorla aldım. Şimdi Alper ben de gelebilirim dedi. Alper'i bekliyoruz şu an. Saat dörtten beri Alper'i bekliyoruz. Değil mi?
Hı hı. Ya ben bilmiyorum kaçtan beri bekliyorum.
Alper gel. Gelebilirim dediğinden beri bekliyorum ben.
Tamam.
Alper gel. Makyaj yapalım hadi.
Bu kızı takip edin. <laughs> Teşekkür ederim.
Arkadaşlar takipçimle buluştum. İlayda sabahtan beri ben vlog çektikçe beni alma beni alma diyor. Ama bak. Bak benimle vlog çekmek isteyenler var.
Hemen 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 dahil oldu.
Adı neydi?
Dilay.
Güzel. Ben de Beyza, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
<laughs> Görüşürüz. Öpüyorum seni.
Görüşürüz, kendine bak.
Dikkat et kendine.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok utandım. İlayda gel.
Geldim.
Utandım.
Normal, hiç beklemiyordum.
Ünlüyüm.
Teşekkür ederim. Alper geldi. Vloguma seni de ekledim.
Ha, vlog mu çekiyoruz?
Evet, bugün vlog çekmek istemiyorumdur belki de. Ama Alper hemen eve gidiyoruz. Seni çekmeyeceğim ya. Yarım çekeceğim. Allah kahretsin seni. Eve gidiyoruz. Ben evime geldim. Bu da benim oğlum Lokum. Çok yoruldum. Çok soğuk. Videoya beğenip like